Efendim kahvaltı soframızdayız. Biliyorsunuz Kastamonu'dayız. Kastamonu'nun ne kadar gastronomik anlamda derinliği olduğunu tekrar söylememize gerek yok. Malum Türkiye'nin belki de en çok yemeği olan şehirlerinden biri. 800 adet ki bunun 200-300'ü de özgün iddiası taşıyan yemeğe sahip. Bir yerin kahvaltısı da böyle olurdu zaten. Görüyorsunuz masada boş yer kalmadı Deniz Hanım.
Bugün masamızda Kastamonulu ve Kastamonu sevdalısı bir konuğumuz var. Sevgili Yılmaz Uzan Beyefendi. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Deniz Hanım. Adnan abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Yılmaz Bey size diyorlar ki şahane kahvaltı hazırlar.
Yani sağ olsunlar.
İltifat mı ediyorlar?
İltifat mı diyelim, ne diyelim? <laughs>
Yılmaz Bey, bu serme adını içerisine doldurduğunuz, sardığınız yufkadan mı alıyor?
Evet. Şöyle, serme yufka ekmeğinin sulanmamış halidir. Yani bizim biliyorsunuz bandırmamız var.
Hı.
Banduma diye
Banduma,
Evet.
geçer.
evet.
Banduma bundan yapılır işte abi.
Ha, bandumaya kullandığınız yufka da bu.
Bandumanın kullandığı yufka aynısı bu serme ekmeğidir.
Ha, bu aynı. Şöyle sırayla bir anlatın bize.
Tabii ki. Ben hemen şuradan başlayayım. Burada bizim çökelek diye de bilinir ama kesiğimiz, caba altımız vardır.
Ne adı?
Caba altı, kesik.
Çaba altı.
Bunun ekmeğimiz de var orada. Aynısından ekmek olaraktan da yapıyoruz. Burada köy tereyağımız var. Tamamen anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı usulle yapılmış. Üstünde de bereket ve şifa olsun diye de çörek otlarını görüyorsunuz. Üzerinde mevcuttur. Burada mantarlarımızı görüyorsunuz. Borazan ve kanlıca mantarlarımız.
Evet.
Onların turşuları da burada vardır. Müthiş bir şifa kaynağıdır Deniz Hanım. Bu, yani bu turşuyu yediğiniz zaman kışın griptir, nezledir, hiçbir şey görmezsiniz.
Oh, tam bir
O zaman yiyorum.
O kadar. Aynen.
doğal ilaç diyorsunuz.
Grip olursam ilaç şu reçetesini sana gönderiyorum.
Şifa olsun. Kesinlikle şifa kaynağıdır.
Şahane.
Ondan sonra orada bir ispitimiz var. İspiti biliyorsunuz.
Ispıt,
Evet, tamamen ormanda doğal yetişen, hiç ondan sonra aynen müthiş bir şifa kaynağıdır.
bütün Karadeniz bölgesinde olan bir bitki.
Onun da olmasını görüyoruz. Buradaki balımız Benli Sultan yaylalarına ait mükemmel bir baldır. Doğal, büyük bir şifa kaynağı.
Tamamen yörenin balı.
Tamamen yörenin balı. Burada kızılcık marmelatımızı görüyorsunuz. Orada elma marmelatımız var. Şu alıç, alıç da muhteşem bir üründür yani. Alıç da inanılmaz, her derde deva, çok harika bir üründür. Ben şundan da bahsetmek istiyorum. Bu da siyez ezmesi.
Aa,
Burada Kastamonu'da yerli, o da memleket sevdasıyla aşık bir abimizin üretimi siyez ezmesi harika, muhteşem bir lezzettir. Onu da tadacağız inşallah.
şimdi ben şurada bir marmelat görüyorum.
Evet, aynen
O nedir?
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu alıç.
alıcımız, alıç marmelatı muhteşem bir lezzettir ve eşsiz bir şifa kaynağıdır, biliyor musunuz?
Alıç. Şu anda da tam dönemi değil mi alıçın?
Evet, aynen.
Muhteşem bir lezzet midir?
Evet, muhteşem.
Deniyorum.
Kesinlikle.
Adnan Bey deniyor.
Ne kadar önemli bir rolüm var.
Önümde duran hamurla ilgili.
Evet, etli ekmek, et ekmeği.
Et ekmeği.
Et ekmeği. Halk dilinde et ekmeği. Ondan sonra genelde de etli ekmek diye de bilinir. Aslında özelliği Deniz Hanım bunun elle yenilmesi. Yani elle yeniliyordur.
Ben o zaman elle gireceğim.
Tabii ki.
Şöyle vereyim size.
Yani özelliği odur.
Ha. Hmm. Hmm.
Adnan abiye ulaştıralım.
Buyurun.
Adnan abicim buyurun.
Ben Adnan'a da vereceğim buradan. Hah.
Aldım hayatım, aldım, aldım, aldım. <laughs> Şimdi bu neydi? Et ekmeği.
Et ekmeği.
Bir de pastırmalı ekmek var.
Tabii ki bunun pastırmalısı var, kesiklisi var, patateslisi olur, yoğurtlusu olur, birçok çeşidi olur.
Yoğurtlusu ne demek?
Bildiğiniz ondan sonra süzme yoğurttan bu ekmeğin içerisine de konulur.
Ha, iç dolgusu yoğurtlu yap.
Ona tabii bu arada bizim pastırmamızın belki bilinmeyen, belki duymadığınız bir özelliği daha vardır. Bizim pastırmamız eski Türk akıncı yemeğidir, biliyor musunuz? Yol yemeğidir.
Tabii, tabii.
Evet.
Yani etin tuzlanarak atın heybesinde böyle basa basa ondan sonra gitmesinden de türemiş.
Tabii, tabii.
Ondan sonra şeydir.
Oradan da bastırma adını almış.
Yani aynen almıştır. Biz şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Başkalarının pastırmasının adı olabilir ama bizimkinin tadı vardır.
Şimdi Adnan Bey'in önünde bir ürün daha görüyorum ben.
Evet.
Evet, aynen o.
Aynen.
O nedir?
Siyez ezmesi. Siyez ezmesi, siyez unumuzu artık dünya öğrendi. Çünkü dünyanın her tarafına gidiyor.
Wow.
Evet, çok da kıymetli bir ürün.
Siyez ununun, evet, içerisinde tahinle barıştırılmış hali diyelim.
Siyez buğdayına, siyez ununa artı bir değer
Şahane.
Aynen.
katılmış. Ben de tadına bakabilir miyim?
Burada kalalım, burada kalalım. Çünkü bu muhteşem.
Gerçekten çok güzel.
Ve şu turşu meselesine de tekrar bence bir dönün.
Evet, çok lezzetli.
Yani bu çok özel, yani inovatif bir ürün.
Tabii ki.
Yani mantarın bu şekilde.
Kesinlikle. Kanlıca mantarımız bizim bölgemizde, evet, yani %90 oranında mantarlar arasında kanlıca mantarı tüketilir.
Doğal hali bu.
Bu yılda Rabbim bereketini verdi. Hakikaten çok bereketli ormanlarımız. Her tarafta muhteşem derecede mantar var. Muhteşem derecede çok sayıda herkes de topluyor. Tabii ki bunun halk dilinde bir de anlamı vardır. Kanlıca mantarı çoksa kış sert geçecek demek.
Ben simite dönmek istiyorum.
Evet. Hı hı. Simidimiz bizim çok özeldir hakikaten. Çok da lezzetlidir. Herkesce de çok beğenilir. Tabii bunun susamlısını da yapıyoruz Kastamonu'da. Ustalarımız, fırınlarımız susamlısını da yapıyorlar.
Ama Kastamonu simiti denince bu susamsız simit akla geliyor.
Aynen. Aynen. Bu gelir.
Bu ne pekmezi peki şimdi?
Bu şu anda elma pekmezi abi.
Elma.
Elma pekmezi.
Şuradaki elma ekşisi.
Evet, elma ekşisi.
Yani şu.
Aynen.
Doğru mu?
Hı.
Bunun da neyini yapıyorsunuz?
Bunun da konsantreleri yapılıyor. Hatta şu anda orada konsantremiz var. Meyve suyu haline dönmüş hali. Adnan abi hemen size ikram edelim.
Bunu ne yapıyoruz? Suyla açıyoruz.
Evet, suyla inceltiyoruz, açıyoruz.
Ayran gibi.
Tabii ki.
Ama sanırım bunu da yapmışlar.
Evet. Çok teşekkürler. Zahmet oldu.
İster misin?
Buyurun Adnan abi.
Sen o taraftan bana servis etmiyorsun ama ben sana buradan her şeyi servis
Ben kilo
Çok teşekkürler.
ediyorum.
almamanı istiyorum. Sevgili karım, lütfen yani. Bu masa bir taraftan da insanı yediriyor. Olağanüstü bir kahvaltı yaptık. Kahveye hazırız, gezmeye hazırız, tozmaya hazırız. Kastamonu'yu böyle eline boyuna anlamaya hazırız. Tekrar söylemiş oluyorum. Ve biz tabii kahvaltıya devam edeceğiz. Yani bu kahvaltıyı öyle bırakıp gidemem ama sizden ayrılmak zorundayız. Siz de biraz bizi kıskanmış olabilirsiniz. Yapacağım bir şey yok. Biz de sizin için kendimizi feda ediyoruz, görüyorsunuz. Bu sofradaki.
Ispanağı tatmadan gitmeyeceğiz değil mi?
Onu da yiyeceğiz.
Evet, onu da
Hepsini de yiyeceğiz
Tabii ki teyzem.
tadacağız.
inşallah. Derken Kastamonu devam ediyor diyerek masadan ayrılıyoruz.